Hint dizilerinin renkli, parıltılı ve büyülü dünyasının ardında ışıltılı kostümlerin ve makyajın örttüğü karanlık bir gerçek yatıyor. Çocuk oyuncuların sömürülüşü. Dizi kraliçesi Ekta Kapoor'un dev imparatorluğu en çok da onların masumiyetini ve çocukluklarını tüketiyor. Bugün o hiç duyulmayan, susturulmuş küçük sesleri duyacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Küçük kız çocukları yeterli güvenlik önlemi alınmayan yetişkinlere bile zorlu gelebilecek ortamlarda çalışmak zorunda bırakılıyor. İşte ekranların önünde gülümseyen bu çocukların setlerin arkasında yaşadığı acımasız gerçekler. Peki bu sistemin içine sıkışıp kalan çocuk oyuncular bu durumu nasıl anlatıyor? Kameralara fısıldadıkları o gerçek sözler. Kuch Kuch Hota Hai filmindeki sessiz Serdar rolüyle kendini bize sevdiren Parzan Dastur şunları söylüyor. Eğer bir çocuk her gün bir sette sürekli çalışıyorsa, büyüdüğünde profesyonel hayatın nasıl olacağını düşünmeye başlıyor. Çünkü çocukluğun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlar. Sabahın erken saatlerinde setlere gidip günde 12 ila 14 saat arasında çalışan çocuklar setlerde yetişkinlerden daha fazla yoruluyorlar. Gece çekimlerini tamamlayabilmeleri için anne babaları arka arkaya kahve bile içiriyorlar. Çoğu zaman büyük oyuncuların yıllarca süren mücadeleler sonucu ulaştığı şöhret, çocuk oyunculara bir film, TV şovu veya reality show sayesinde hem de çok küçük yaşta geliveriyor. Kuch Kuch Hota Hai'deki Sana, Taare Zameen Par'daki Darsheel, Three Idiots'taki genç Farhan, My Name is Khan'daki genç Shah Rukh, Bajrangi Bhaijaan'daki Munni, Dangal'daki genç Geeta, Black filmindeki küçük Michelle ve dahası. Bu çocuklar küçük yaşlarına rağmen büyük şöhretler kazanmışlardı. Taare Zameen Par filmindeki İşan ise şunları söylüyor. Kantine giderdim ve asla sınıfa geri dönemezdim. Çünkü zemin kat, birinci kat ve ikinci kat tüm sınıflar birleşmiş gelmiş ve beni tamamen kuşatmış olurlardı. Bazı çocuklar ise şanslı olanlardandı. Mesela Kuch Kuch Hota Hai filmindeki Küçük Anjali. İyi oyuncularla birlikte güzel mekanlarda film çekerken hiç kendini çalışıyor gibi hissetmiyordu. Sanki bir yaz kampında gibiydi. Sana Said şunları söylüyordu. Benim en sevdiğim anı Kuch Kuch Hota Hai filmindeki yaz kampı. Orada hiç çekim yapıyormuşum gibi gelmemişti. Sanki beni oraya eğlenmem için çağırmışlardı. Slumdog Milyoner filmindeki Salim Malik'in çocukluğunu canlandıran Azurettin İsmail ise Disneyland deneyimini şöyle anlatıyor.
Bu kadar küçük yaşımda Disneyland'ı göreceğimi asla düşünemezdim. Öyle bir kenar mahalleden çıkıp Oscar ödüllerine erişip ardından Disneyland gibi bir eğlence alanında eğlenmek. Yani bilemezsiniz. Ama bu rüya uzun sürmedi. Madalyon diğer yüzüne döndü. Oscar zaferinin hemen ardından medya Azhar'ın geçici olarak verilen lüks dairede yaşadığını hak etmediği şeklinde manşetlere taşıdı. Üzerinde oluşan toplumsal baskı ve düzenli geliri olmaması nedeniyle bu dairenin yüksek masraflarını karşılayamadı. Yapım şirketinden veya devletten yeterli destek de gelmeyince mecburiyetten gecekondu mahallesine dönmek zorunda kaldı. Şöhretin parlak yüzünü gösterdikten sonra nasıl sırtını döndüğünü çok acı bir şekilde tecrübe etti. Azhar verdiği bir röportajda yaramazlık yapıyordum. Yorgun olduğum için röportaj vermek istemedim. Babam da bana tokat attı. Ama beni seviyor, dedi. Slumdog Millionaire filmindeki Latika'nın çocukluğunu canlandıran Rubina Ali ise gecekondusu yıkıldığı için sokakta kalacağını söylüyordu. Ve Azhar bir istisna değil. Yüzlerini görür görmez hatırlayacaksınız. Ama bugün neredeler, ne yapıyorlar kimse bilmiyor. Çocukluk halleri hafızalarımıza kazınmış birer fotoğraf olarak kaldı. Ne acıdır ki çocuk işçiliği gününde yapılan bir araştırmaya göre çocuk oyuncular günde 12 saatten daha fazla çalışıyor. Özellikle günlük programlarda çalışan ve çekim yapmak zorunda kalan çocuklar için durum daha da kötü. Tıpkı Palak Dey gibi. Saat neredeyse akşam 9 ve 8 yaşındaki Palak Dey sette bir başka sahne için hazırlanıyor. Sabahın ikisine kadar sürecek 12 saatlik vardiyasının bitmesine daha birkaç saat var. Ama o şimdiden yorgun hissediyor. Çekim yapmak istemiyorum, hastayım diyen annesine şikayet ediyor. Okula gitmesi gereken zamanlarda çekim yapmak zorunda. Ama daha da kötüsü var. Daisy Irani gibi. Bir zamanların mega çocuk yıldızı verdiği bir röportajda 6 yaşındayken Hum Panch Ek Daal Ke filminin Madras'taki çekimleri sırasında vasisi olarak atanan çocuk koordinatörü tarafından otel odasında tecavüze uğradığını anlattı. Kemerle dövüldü ve eğer birine anlatırsa öldürülmekle tehdit edildi. Sürekli olarak çocuk oyuncularla ilişkilendirilen bu olumsuzlukları, uç deneyimleri duyduğumuzda aklımıza aynı soru takılıyor. Peki neden aileleri bu çocukları bu endüstrinin içine göndermekte sakınca görmüyor? Hatta daha da ilginci, bu kadar kötü muamele ve zorluk varken neden bazı ebeveynler adeta çocuklarını bu sektöre emanet etmek için can atıyor? Bu çocukların çocuklukları neden ellerinden alınıyor? Bir çocuk oyuncu duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak ne tür zorluklara karşı karşıya kalıyor? Peki ya onları korumak için hiç mi kural, hiç mi düzenleme yok? Çocuklukta kazanılan ve büyüyünce bir anda sönen şöhretin bedeli ne oluyor? Ve en can alıcı soru, bu çocuklar için sokuldukları bu dünyanın aslında bir iş olduğunu anlayacak olgunluğa sahipler mi?
Tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını bu videoda sizlerle derinlemesine inceliyor olacağız. Eğlence dünyasının hiç bilmediğimiz karanlık sayfalarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Eğer bu tarz çarpıcı içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içerikleri sizler için araştırmaya ve sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Destekleriniz kanalımızın büyümesine çok büyük katkı sağlıyor. Peki hazır mısınız? Şimdi gelin size modern bir dünyada çocuk oyuncu nasıl olunur onu anlatalım. Mumbai, namı diğer şehri mayalar. Rüyaların başkenti. Rajinikanth gibi bir efsane elinde sadece umutla bu şehre geldi ve sinemanın tartışmasız kralı oldu. Bu şehirde her yıl 1500'den fazla film çekiliyor. Hepimizin yakından tanıdığı Bigg Boss, Indian Idol, Dance India Dance gibi dev reality şovları, Tarak Mehta Ka Ulta Chashma, Rishta Kya Kehlata Hai gibi fenomen dizilerin doğduğu yer burası. Peki bu muazzam içerik makinesinin en kritik, en görünmez ve en savunmasız parçaları kimler? Tabii ki çocuklar. 2011 verilerine göre tek bir şehirde eğlence endüstrisinde çalışan 6.000 ila 12.000 arasında çocuk oyuncu var. Ve onları en dikkatle izleyen, ekran başına kitleler halinde kilitlenen izleyici kitlesi de yine onlarla aynı yaştaki çocuklar ve onların ailelerinden oluşuyor. Hindistan Ticaret Odaları ve Sanayi Federasyonu 2019 raporuna göre film ve televizyon izleyicilerin %30'undan fazlasının 15 yaş altı çocuklar oluşturuyor. Bu durum doğal olarak içerik üreticilerini çocuk odaklı yapımlara yönlendiriyor. Çocuk oyuncular artık sadece yardımcı rollerde değil, aynı zamanda tüm hikayenin olay örgüsünün merkezinde yer alan başlıca karakterler haline geliyor. Birçok şovun gişe hasılatı, geliri, vergi oranları büyük ölçüde bu genç yeteneklerin performansı sayesinde artıyor. Ancak bu durumun bir de perde arkası var. Çocuk sanatçıların kazandığı popülerlik ve şöhret birçok anne babanın gözünü kör edebiliyor. Çocuklarının oyunculuk, taklit veya dansa olan ilgisini gerçek bir tutku sanmalarına neden olabiliyor. Oysa gerçekte birçok oyuncu seçme yönetmeni ve yapımcısı ailelerin henüz 2 yaşındaki çocuklarını alıp Mumbai'ye getirdiğini ve tek umutlarının çocuklarına bir iş bulmak olduğunu ifade ediyor. Bu durum çocukların sırtına erken yaşta binen ağır bir yük, kaybolan bir çocukluk anlamına geliyor. Örneğin Ronesh'in hikayesi bu durumu tüm çarpıcılığıyla gözler önüne seriyor. Ailesi onu Delhi'den Mumbai'ye getirdiğinde henüz 2 yaşındaydı. Daha oyuncaklarla oynaması gereken yaşta seçmeler ve fotoğraf çekimleriyle tanıştı. Kısa sürede Anokha Bandhan dizisinde, televizyon reklamlarında ve markaların kampanyalarında yer aldı. Peki Ronesh'in Mumbai macerasının ardındaki sebep neydi? 2 yaşındaki bir çocuk olarak televizyon izlemekten hoşlanıyordu ve heyecanlandığında henüz düzgün konuşamadığı için Ronish TV, Ronish TV diye sesleniyordu.
Ailesi ise bu sevimli masum tepkiyi onun oyunculuk kariyerine dair bir tutku işareti olarak yorumladı. Bu izlenim Ronesh'in çocukluğunun setsiz, kamerasız ve prova stresi olmayan günler yerine erken yaşta endüstrinin içinde geçmesine neden oldu. Fakat bu çocukların eğitimleri, çalışmaları, fotoğraf çekimlerinin yapıldığı kursların maliyeti 5.000 ila 20.000 rupi arasında değişebiliyor. Öte yandan prestijli oyunculuk okullarının sunduğu daha uzun süreli diploma veya derece programlarının maliyeti süreye ve sağlanan olanaklara bağlı olarak 50.000 ila 500.000 rupi ya da daha fazla olabiliyor. Ücretsiz olarak ders veren küçük mahalle kursları da var. Bu kurslarda çocukların ihtiyacı olan her şey öğretiliyor. Gülme, ağlama, öfkelenme, ses dersleri ve benzeri. Ama bu çocukların yönetmen ve yapımcılara ulaşabilmesi için ajanslara kayıt yaptırmaları gerekiyor. Bu ajanslar kendi aralarında birbirlerine bu çocukların dosyalarını gönderiyor. Bu dosyalardan gerekliliklere göre çocuklar seçiliyor ve bu çocukların durumlarından ailelerin durumu da tahmin ediliyor. Buna göre First Case adlı bir dizide o kadar ileri gidildi ki sadece WhatsApp grubuna katılmak için bile 50.000 rupi istenmişti. Ama eğer böyle biri bulunamazsa bu ebeveynler ve çocuklar için son umut oyuncu seçme telefonları ve seçmeler oluyor. Ve büyük oyuncuların veya reality show yarışmacıların seçilmek için çektiği mücadele kadar, hatta daha fazlasını çocuk oyuncuların çekmesi gerekiyor. Ve işte tam da bu noktada Bollywood'un o hiç konuşulmayan karanlık yüzüyle karşılaşıyoruz. Şüpheli seçme ofisleri veya acımasız bir işleyiş. Bu sorun özellikle henüz 2-3 yaşlarındaki çocuklar söz konusu olduğunda katlanıyor. Ebeveynler bir sonraki fırsatın ne zaman geleceğini bilemedikleri için çocuklarını tüm gece uyanık tutup uzun yolculuklara çıkarıyor ve onları yorgun bitkin düşmüş halde seçmelerin stüdyolarının önüne bırakıyor. Çocuğun enerjisi, ruh hali veya sağlık durumu çoğu zaman hiç hesaba katılmıyor. Ara seçmelerin yaptırabilmek için genellikle çikolata veya şeker gibi vaatlerle kandırılıyorlar. Öyle ki bazen bir çocuğun bir günde 4 farklı yerdeki seçmeleri vermesi gerekiyor. Sürekli bir koşturmaca, sürekli bir beklenti. Ve düşünün, daha hayatın başında bu çocuklar sürekli reddedilmeye alışarak duygusal bir kabuk oluşturmak zorunda kalıyorlar. Geri dönüş yapılmaması, görmezden gelinmeleri ve o kadar normalleşiyor ki reddedilmek artık onlar için kahvaltıda içtikleri süt kadar sıradan bir hale geliyor. Bu sadece bir iş değil, aynı zamanda çocuk ruhunda onarılması güç yaraları açan bir sürece dönüşüyor. Kangana Ranaut da oyuncu seçme koltuğu meselesiyle ilgili Bollywood'un karanlık yüzünü gördüğünü söylemişti. Parzan Dastur, Amazon Prime'de yayınlanan bir programda yaptığı söyleşide şöyle diyordu. O geri arama bekleme süresinde kalın bir deri geliştirmek zorundasınız. Saloni Diani verdiği bir röportajda şunları söylüyordu. Asla iyi bir rol alamadım. Hep yiyen, şişman ya da spor yapmayan karakterler.
Vücut standartlarını karşılamıyor gibi yorumlara hep maruz kaldım. Vücut standartlarına uymadığı gerekçesiyle Saloni'ye hiçbir dizide başrol ya da anlamlı bir karakter verilmedi. Bu baskıya dayanamayıp tam 22 kilo vermesine rağmen maalesef bu onun karşılaştığı tek sorun değildi. Saloni bir çocuk oyuncu olarak katıldığı Komedi Sirkus gibi bir programda kendisinden sıklıkla yaşına uygun olmayan çift anlamlı ve argo içeren şakalar yapmasının istendiğini de itiraf etti. Çift anlamlı şakalar, küfürler, espriler, bunları yapmaya zorlandığım çok oldu. Yaşadığım her hikaye aslında bana ağır bir deneyim kattı, diyordu. Ve en acı olanı aileleri de bunu deneyim kazanmak adına kabul ediyordu. Saloni bu tür sınırları aşan şakalar yapmaya zorlandığını anlatıyor ancak bu duruma maruz kalan tek isim o değildi. TV dizilerinde çalışan Deepali Sharma da benzer bir zorluk yaşamak zorunda kaldı. Kendisinden sıklıkla tecavüz sahneleri canlandırması isteniyordu ve bu durum onu açıkça derinden yaralıyordu. Dizi oyuncusu Deepali Sharma verdiği röportajda şunları söyledi. Bir tecavüz sahnesi çekmek zorunda kaldığım için 10. sınıf sınavımı kaçırdım. Bu yüzden okulumu bir yıl kadar ertelemek zorunda kaldım. Ve en trajik olanı ailesinin bile onu bu zorlu koşullarda korumak için adım atmamış olmasıydı. Deepali Sharma verdiği röportajda şunları söyledi. Bir fahişe rolü oynuyordum. Festival dönemiydi ve sette kalmam gerekiyordu. Beni sınava girmemem için zorladılar. Üstelik o sahneler yüzünden kendisine hep aynı tür roller teklif ediliyordu. Gelen tüm şovlar tecavüz sahneleri olanlar hepsi tecavüz sahneleri. Bu sahneler TV için kamera önünde ekibin korunması altında çekiliyordu. Ama işler çocuk istismarının eğlence endüstrisinde çok yaygın bir şey olduğunu öğrendiğimizde daha da kötüleşiyor. Bu çocukların içine itildiği yoğun ve parıltılı hayatta uyku muhtemelen ilk feda edilen şeydir. Çocuk işçiliği yasasındaki 2016 değişikliği bir çocuğun günde en fazla 6 saat çalışmasını sınırlamasına rağmen sektördeki standart sözleşmeler haftada 6 gün 12 saatlik ve hatta 14 saate varan vardiyaları dayatmaktaydı. Bir çocuk filminin başrolünde ise 30 günlük çekim programının 25 günü çekim yapması gerekebilmekte, sözleşmelerde ebeveyn veya çocuğun itiraz etmesini engelleyen maddeler bulunmakta ve birçok ebeveyn de bu çocuklarının bu yoğun tempoda çalışmasına ses çıkarmamaktadır. Ye Rishta Kya Kehlata Hai dizisinin oyuncusu Ashnoor Kaur şu an 18 yaşında. Annesi Avnit Kaur çalışma saatleriyle ilgili olarak çalışma sürelerinin 8 saat olduğu söyleniyor. Ancak yayınla ilgili sorunlar nedeniyle 12 saate çıkabiliyor. Bu nedenle çalışma saatlerine kesin bir sınırlama getirilmesi gerekiyor diyor.
Ashnoor, Jhansi Ki Rani dizisinde henüz 5 yaşında gibi çok küçükken oynadığı için o dönem herhangi bir sorun yaşanmamış. Ancak Patiala Babies dizisinin çekerken aynı zamanda lise sınavlarına hazırlanıyordu ve eve genellikle gece 11 civarında dönebildikleri için bu durum oldukça zorlayıcı olmuş. Ashnoor derslerini bitirmek için ısrar eder ve bu yüzden günde sadece 4 saat uyuyabiliyormuş. Bir kitapta anlatıldığına göre Rekha henüz 14-15 yaşlarındayken bir film çekimi sırasında başına travmatik bir olay gelmiş. Sahnede kendisinden yaşça büyük bir oyuncunun onu öpeceği söylenmemiş ve bu hareket haberi olmadan aniden yapılmış. Kameralar dönerken yönetmen uzun süre kes dememiş ve tüm ekip, yönetmenler, yapımcılar, ışıkçılar onları izlemeye devam etmiş. O anı anlatırken Rekha'nın sette kendisini koruyacak hiçbir velisinin veya vasisinin bulunmadığını da ekliyor. İşte bu güvensiz ortam çocuk oyuncuların fiziksel ve duygusal olarak istismar edilmesini maalesef çok kolaylaştırıyor. Çocuklar mesleğin gerektirdiği sınırlar ile kişisel sınırlarının ihlali arasındaki farkı ayırt edemezken onları koruması gereken ise seyirciye kalıyor. 2018'de Mumbai'de 14 yaşında bir çocuk oyuncu kendi oyunculuk koçu tarafından taciz edilmiş ve suistimal edilmişti. 2019'da da 17 yaşında bir çocuk oyuncu, oyuncu seçme yönetmenine karşı cinsel taciz davası açmıştı. Ve bunlar sadece önümüze çıkan davalar. Çünkü bu şeylerin lekesi çocukların üzerinde her zaman için yapışıp kalıyor. Ama bazen öyle oluyor ki bu lekeyi çocuk sanatçılar kendi üzerine kendileri alıyorlar. Geçenlerde sosyal medyada viral olan bir videoda Mika Singh'in kendisinden çok küçük yaşta bir kızla dans ederken görülüyor. O kız bir zamanlar tüm Hindistan'ı oyunculuğuyla ağlatan Riva Arora'ydı. O zamanlar Riva'nın sadece 12-14 yaşında olduğuna dair haberler çıkmıştı ve sosyal medyada bu şekilde ünlü olmaya çalıştığı için çok trollenmiş ve eleştirilmişti. Ama çoğu zaman bir çocuk oyuncu için bu şöhreti ve ilgiyi sürdürmek bir zorunluluk haline geliyor. Saloni verdiği bir röportajda şöyle söylüyor. Bana seçimlerden önce kaç takipçim var diye soruyorlar. Ben de takipçi sayısına göre mi rol veriyorsunuz yoksa yeteneğe göre mi diye cevap veriyorum diyor. Ve çocukların röportaj vermek istemediği, kendilerini hasta hissettikleri, röportaj vermeyi reddettiklerinde babalarının onları dövdüğü durumlar bile oldu. Ama şimdi korkutucu kısım bundan sonra ne oldu? Çünkü ne yazık ki şöhret ve onay bulsalar bile çocuk oyuncuların sıklıkla iş için 5-6 aylık boşluklardan geçmeleri gerekiyor. Seçilsem de, sözleşme imzalasam da ve hatta çekimleri yapsam da birden iptal edildiği haberi geliyor. Ve 6 ay boyunca hiçbir şey yapamıyoruz. Her şeye yeniden başlamak zorundayız. Yeniden bütün seçmelere katılmak zorundayız.
Yeniden karanlık sokaklarda ve tenha mekanlardaki seçmelere katılmak zorundayız. Aramaları beklemek zorundayız. 2 defa geri çevrildim ve 6 ay boyunca hiç iş yapamadım. Beklemek zorunda kaldım, diyor. Asıl düşünmemiz gereken soru şu. Bu çocuklar çocuk sanatçı mı yoksa sadece birer çocuk işçi mi? Amol Gupta, Taare Zameen Par, Stan Lee, Hawaii Hawaii ve Sniff gibi unutulmaz çocuk filmlerinin yönetmeni olarak tanınıyor. Onu diğerlerinden ayıran en önemli özellik çocuk oyunculara olan yaklaşımı. Çocukları sevdiği için onlara oyunculuğu bir angarya gibi dayatmıyor. Hatta çekimler sırasında çocukların modunda olmadığını çekimleri iptal bile ediyor. Endüstride nadir görülen bir duyarlılık. Çünkü birçok sette çocukların duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını görmezden gelinirken Amol Gupta gibi yönetmenler onların çocuk olduklarını unutmuyor. Belki de sorunun cevabı burada yatıyor. Onlar çocuk işçi değil, çocuk sanatçı muamelesini hak ediyor. Bu şekilde davranıldığında gerçek yetenekleri ve masumiyetleri ortaya çıkabiliyor, diyor. Taare Zameen Par filminin senaristi Amol Gupta çocukları düşünen nadir kişilerden biri. Bizim moralimiz varsa çocukların da morali vardır. Neden yetişkin oyuncuların canı istemediğinde set iptal edilebiliyor da çocuk oyuncuların canı istemediğinde set iptal edilemiyor? Çocukların üzerine bu kadar yük bindirilmemeli. Bu her zaman bizim felsefemiz olmuştur, diyor. Diğer taraftan Halit Akhtar ise tam tersini savunuyor. Biz jeneriğe bu filmde hiçbir hayvana veya kuşa zarar verilmemiştir yazarız. Ama çocuklar için onu yazamayız. Çünkü kardeşim bu olmamalı. Ne yaparsanız yapın bu oluyor. Bu yüzden asla kendi çocuklarımın oyunculuk yapmalarına izin vermeyeceğim, diyor. Çünkü gerçek şu ki çekim zamanı geldiğinde yönetmenler, yapımcılar o oyuncuların aslında küçük çocuklar olduğunu unutuyorlar. Endüstride çocuk oyuncular yasalarla garanti altına alınan temel hakları ihlal ederek çalıştırılıyorlar. Ulusal kurallar günde maksimum 6 saat çalışma ve düzenli molalar öngörse de çocukların 12 saate varan şiftlerde molasız çalıştırıldığı, hatta dramatik sahneler için fiziksel ve duygusal istismara maruz kaldığı, ısırılarak ağlatılma, uyanık kalmaları için kahve verilme gibi raporlar ediliyor. Ebeveynler sözleşmelerdeki baskıcı maddeler ve iş kaybı korkusuyla seslerini çıkaramıyor. Sonuç olarak bu çocuklar sanatçı olarak değil, korumasız işçiler olarak sömürülüyor. Amol Gupta çocukları merkeze koyup etraflarına lojistiği kurmuyorlar derken ne kadar da haklıydı. Peki o zaman en can alıcı soruya geliyoruz. Ebeveynler bu sömürü düzenini göre göre neden çocuklarını bu endüstriden çekmiyorlar? Onları motive eden şey ne? Aslında cevap her gün Mumbai'ye akın eden binlerce ailenin ortak hayalinde yatıyor. Ya benim çocuğum seçilirse? Bu umut o kadar güçlü ki gerçekler perdelense de görmezden gelinebiliyor. Oysa istatistikler acımasız. Milyonlarca çocuk arasında sadece birkaçı yıldız olabiliyor. Ebeveynler ise bu hayale çocuklarının dans etme veya şarkı söyleme gibi masum ilgilerini bahane ederek tutunuyor. Çocuğumun yeteneği var diyerek onu bu yola sürüklüyorlar. Ancak çoğu zaman unuttukları bir şey var.
Bu çocuğun tutkusu değil, ebeveynin kendi gerçekleşmemiş hayallerinin yansıması. Yönetmen ve yapımcı Honey Trehan'ın da dediği gibi çoğu zaman bu çocuğun hayali değil, ebeveynin kendi hayalidir. Ebeveynler kendi zamanlarını ve emeklerini feda ettiklerini düşünerek kendilerini haklı çıkarmaya çalışıyor. Oysa asıl feda edilen çocukların çocukluğu, eğitimi ve ruh sağlığı oluyor. Bu sistem ebeveynlerin hayallerini çocukların sırtına yükleyerek ilerliyor. Yönetmen Honey Trehan bu anne babalara şunu söylüyor. Çoğu zaman bu bir çocuğun hayali değil. Çocuk büyüyüp neyin hayalini kurduğunu anlayana kadar değil. Çocuğunuz bir oyuncu olmak istemiyor. Siz çocuğunuzu bir oyuncu olarak görmek istiyorsunuz. Örneğin Akbar Ali Ansari, onu Little Masters, Dance Plus, Mad Masters, Real Dancer'da görmüştünüz. Bunu sadece babasının hayalini gerçekleştirmek için yaptığını söylüyor. Anlattığına göre iyi performans gösteremediği, dans seçmelerine geçemediği için babasından dayak bile yemiş. Bugün yaptığım şeyi babam için yapıyorum. Babam buraya git derse buraya giderim. Şuraya git derse şuraya giderim. Babam burada dur derse burada dururum. Benim durumum bu, diyor. Bir oyuncu seçme yönetmeni de şunları söylüyor. 125-150 kostüm geliyor, 100'ün üzerinde değişiklik yapan çocuklar var. Duyguları bastırılan, dersleri aksayan çocuklar. Evde zorla anne babaları tarafından prova yaptırılıyorlar. Hem de sadece günde 500 rupi için. O da 12 saat çalıştırılarak. Bir çocuk oyuncu şöyle söylüyor. O kadar mücadele ediyorum ki beni sabit ücrete aldılar. Yani sabah 12'den gece 9-10'a kadar çalışırdık. Günlük 500 rupi alırdım. Ve bu ebeveynlerin çocuklarını sömürmesinin ikinci nedeni. Bazı ailelerde ise eve ekmek parası getiren tek kişinin bu çocuklar olduğu iddiası da çok yüksek. Nidhi ve Yuvraj okul harçlıklarını 3-4 yaşından beri çalışarak kendilerini çıkardıklarını söylüyorlar. Hollywood'da çocuk oyuncular için katı çalışma koşulları ve sınırlamalar vardır. Örneğin 0-6 yaş grubu bir çocuk günde sadece 6 saat çalışabilir. 7-15 yaş arası çocuklar günde sadece 9 saat. 16-17 yaş arası çocuklar günde 10 saat çalışabilir. Molalar dahil ve düzenli aralıklarla zorunlu molalar veriliyor. Ve birçok kurallar var. Her çocuğun yanında sette bir veli olması zorunlu. Stüdyoda zorunlu öğretmenler var. Böylece eğitimleri de etkilenmiyor. Ama Hindistan'dan bahsedersek bunlar kurallar değil, sadece yönergelerdir. Ve muhtemelen neredeyse hiç uygulanmazlar. Ayrıca Hindistan'da çocuk oyuncuların eğitimiyle ilgili hiçbir yasa yok. Bu da eğitimlerinin olumsuz etkilenmesini kaçınılmaz kılıyor. Ama Hollywood'da bu prodüksiyon şirketinin veya stüdyonun sorumluluğundadır. Sette her çocuğa bir öğretmen tahsis edilmeli ve çocuk performansçılara günde en az 3 saat ders verilmelidir. Ve en büyük fark çocuk oyuncuların ne kadar para kazandığı ve o paranın ileride hayatlarında onlara kalıp kalmadığını garanti altına almaktır. Örneğin Hollywood'da Coogan yasası uyarınca bir çocuk performansçının kazancının %15'i Coogan hesabı denilen özel kilitli bir güvenli hesabında saklanır.
Böylece çocukların emeğinin parası büyüdüklerinde de kendilerine kalır. Ama Hindistan'da çocuk oyuncuların emeklerinin kazancı onlar için koruyacak eşdeğer bir yasa yoktur. Ama eğer hükümetin çocuk oyuncuları korumak için yasalar yapması gerektiğini düşünüyorsanız sorumluluk sadece hükümetin değil. Bu sorumluluğun en büyük kısmı ebeveynler ve prodüksiyon şirketlerindir. Birçok çocuk aktivisti içlerinde çok deneyimli film yapımcıları ve yönetmenler de var. Ebeveynlere şunu söylüyor: Oyunculuk sanatını para kazanma aracı haline getirmeyin. Bunun için çocukları kötüye kullanmayın. Peki Ekta Kapoor'un etkisi ne? Ancak bu çocukların yaşadıkları sadece bu zorunlu çalışma koşullarıyla sınırlı değildi. İşler çok daha korkunç ve yasal bir boyuta taşındı. Ekta Kapoor'un dijital platformu Alt Balaji için çekilen GandiBaat dizisinin 6. sezonunda 6 yaşındaki kız çocuklarının yer aldığı sahneler nedeniyle Ekta Kapoor ve annesi Shobha Kapoor hakkında çocuklara yönelik cinsel suçlardan korunma yasası kapsamında dava açıldı. Peki bu kadar büyük bir skandala neden olan GandiBaat dizisinin nasıl bir projeydi? Hadi biraz da ondan söz edelim. GandiBaat, Ekta Kapoor'un dijital platformu Alt Balaji'de yayınlanan ve her sezonunda farklı hikayelere yer veren bir antoloji dizisiydi. GandiBaat ifadesi müstehcen, ayıp, söylenti veya karanlık sırlar anlamına gelir. Bir diğer anlamı da pis sözlerdir. Dizi Hindistan'ın kırsal kesimlerindeki tabu sayılan konuları, batıl inançları ve toplumsal sorunları işlediği iddiasıyla tanınır. Ancak eleştirmenler tarafından çoğu zaman bu konuları sansasyonel, istismarcı ve müstehcen bir şekilde işlemekle suçlanır. Skandalın merkezindeki bölüm Bagana. Bu büyük skandal dizinin 6. sezonunda Bagana isimli bölümünde patlak verdi. Bu bölüm Haryana'daki gerçek ve travmatik bir toplumsal olaydan, yani Bagana tecavüz vakasından esinlenildiği iddia ediliyordu. Sahnelerde ne oldu? İddialar ve tepkiler neydi? Savcılığa yapılan şikayetlere ve medya haberlerine göre bu bölümde 6-10 yaş arasındaki kız çocuklarının kamera önünde son derece rahatsız edici ve uygunsuz sahneler çektirildiği iddia edildi. İddiaların odağındaki sahne yetişkin bir erkek karakterin bu küçük kız çocuklarının bacaklarını ve vücutlarını yağlı bir maddeyle, muhtemelen bir masaj yağıyla ovduğu bir sahneydi. Bu sahnenin açık cinsel imalar içerdiği ve çocukları psikolojik ve sembolik olarak istismar ettiği gerekçesiyle büyük tepki çekti. Çocukların aileleri yapım ekibinin kendilerine sadece masum bir masaj sahnesi çekileceğini söylediğini, ancak sahnelerin çekim sırasında çok farklı, rahatsız edici ve korkutucu bir hale dönüştüğünü iddia etti. Bu ciddi iddialar üzerine Hindistan'ın çocuk istismarına karşı çok katı yasalarından biri olan çocukların cinsel suistimalden korunması yasası kapsamında soruşturma başlatıldı.
Ekta Kapoor ve annesi Shobha Kapoor da dahil olmak üzere yapım şirketin üst düzey yetkilileri hakkında dava açıldı. Suçlamalar çocukları cinsel içerikli sahnelerde kullanmak ve onların görüntülerini yayınlamaktı. Savcılık dizinin çocukların masumiyetini istismar ettiğini ve cinselleştirilmiş içerik ürettiğini savundu. Dizi tepkilerinin ardından platformdan hızla kaldırıldı. Yapım ekibi niyetlerinin kötü olmadığını ve toplumsal bir mesaj vermek istediklerini iddia etse de bu savunma kamuoyunu yatıştırmadı. Ekta Kapoor suçlamaları reddetti ve operasyonel değiliz açıklamasını yaptı. Ancak Temmuz 2025 itibariyle dava hala devam ediyor. Bu vaka yalnızca bir dizi skandalı değil, sistemin çarkları arasında unutulmaya çalışılan bir çocukluğun ve adalet arayışının hikayesi. Sonraki bölümde ekranlarda gülen yüzlerin ardındaki trajediye tanık olacaksınız. Ekta Kapoor'un sadece çocukların değil, yetişkin oyuncuların üzerinde kurduğu baskıya da şahit olacaksınız. Sonraki videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.